Merhaba. Bugün sizlerle birlikte mega kutu açacağız. Açıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı yazdı. Abi hiç aksesuar yok, yıldız gücü de yok. Hayır ya. Süper Ender attı arkadaşlar. Doğru tabii, benim süper enderlerim tamam tam değil. Neyse. Tek Jack kaldı süperler. Hala süper enderim var ama üç tane üç tane destansım var. Hatta dört tane. Ve yeni savaşçım Carl. Geçen gün de B'yi çıkarmıştık hatırlıyorsanız. Çok iyi oldu ya. Neyse. Hoşçakalın. Hatta hoşça kalmayın. Bir el at bir el atalım Carl'la ya. Biraz mutlu oldum, biraz üzüldüm. Niye diye sorun. Çünkü yani daha farklı şeyler beklerdim. Ama olsun, karakter karakterdir değil mi? Ve ben Carl'ı çok seviyorum. Ve bunu yakında maxlama videoları atacağım. Bir sürü maxlayacağım karakterler. Bir sürü. Bir sürü karakter maxlamaya çalışacağım. Hop. Carl'ı maxlamam ben. Tabi. Of. Arkadaşlar gördünüz mü? İşte ben bu. Hayır. Attı ya. Doğru. Savaş topunda Carl gitmez değil mi? Bakın şimdi nasıl gidiyor. Git Carl git. Gördünüz mü? Adamları mermi manyağı yaptım. dört yüz kırk dört yüz kırk. Carl'ın ultisi hele benim çok hoşuma gidiyor. Normal atışta çok güzel. Geri dönüm. Hop hop Piper emoji attı. Piper yenge. Hop gelmeyin la. Bak Carl, bozuşacağız ha. Ama adamın seviyesi yüksek. beş bin canı var. Bakalım. Evet abi, kaç seviye bu adam? Ben ilk seviyeyim. dört bin canım var. Adam en az altı yedi level. Bomba.
Abi yuh. Kaç kişi beklemişler kalede arkadaşlar. Benim gol atmamam için veya bizim. Ne yapacağız? Şu an kitle, kitlendim arkadaşlar. Yeah! Attım. Zeri. Hayır, vuruldum. Hayır. İzin veremem. Hayır, Piper yenge hadi. Tutarsın Piper be. Nasıl tutamıyorsun ya? dört level'mış. Çok da yüksek değilmiş ya. Neyse bir el hesaplaşma atalım. Bir de. Arkadaşlar şimdi bir el hesaplaşma atacağız. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Neyse karakter çıktı. Ama Jack çıksa daha çok sevinirdim. Çünkü Jack bence daha güzel bir karakter. Hop. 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 Her mega kutu açtığımda böyle video çekeceğim. Ve yeni bir hesap açıp bir sürü kutu açacağım arkadaşlar. Öyle bir şey yapmayı planlıyorum yani. Sizce yapayım mı? Yorumlara yazın. Çok güzel bir şarkı değil mi? Aa, Carl Edgar'ı yenebiliyor mu acaba? Hop, şunları alayım. Ama şu an yenerim. Oo, Tik. Hayır hayır hayır. Tik'in kafası çok güçlü. Biliyordum ya böyle olacağını. Edgar bye bye. <laughs> Noob ya. Ben orada yakalardı ha. Şu an var ya herkesi öldürürüm. Bo falan var çünkü. Üçlük ne o? Jack'miş. Allah'ım Allah'ım sen bana yardım et. Ya. Neyse en azından altıncı olduk. Hatta size o hesabı da göstereyim, kasacağım hesabı. Çıkış. Giriş yapmadan oyna. O hesapta bu hesap arkadaşlar. Bu hesabı yapacağım onda. yüz kupa. Tabi sonra. Şimdi değil, daha var o hesap. Bu hesabın şey yapmamıza. Ben burada B iki kutu açtım. Mega kutuyu. Şurayı full biriktireceğim. Şurayı. Şu on beşe kadar full biriktireceğim. Görevler daha kapalı. üç yüz kupaya gelince açılıyor biliyorsunuzdur. Reddet, reddet. Gerek yok. Neyse hadi bay bay.